Diri Zihin YouTube kanalımızın değerli takipçileri, hepinizi hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün e, sizlerin de yakinen tanıdığınızı bildiğim bir konuğum var. Profesör Doktor Caner Taslaman. Kendisiyle uzun yıllara sari bir dostluğumuz, arkadaşlığımız var ama uzun zamandır yüz yüze gelme imkanımız olmadı. E, böylece çevrim içi online bir e, söyleşide bir aradayız. Caner Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, nasılsınız? Vallahi pandemi bizi uzak kıldı.
Allah'a şükür kendiniz.
İnşallah acısını çıkaracağız sonra ama hiç olmazsa Zoom'la da olsa buluştuk.
İnşallah, inşallah hocam. Çok teşekkür ediyorum. Davetimi kabul ettiniz. Hocam, e...
Hey hocam, siz davet ettiğiniz için ben teşekkür ederim. Sağ olun.
<laughs> hocam e, siz, siz tabii e, gerek televizyon kanalları gerek YouTube mecrasında bol bol efendim toplumun, insanların huzurundasınız, karşısındasınız. Birçok konuyu konuşuyorsunuz, değerlendiriyorsunuz. Ama bu bütün o konuların hepsinin temelinde bir konu var ki efendim insanlık tarihi boyunca hep diri kalmış. Bizim kanalın adı da Diri malum. Problem diri. Bu da insanın sınırlı varlık oluşu ama buna rağmen bir metafizik boyutunun da bulunuşu. Bir din var, metafizik kanaldan gelen efendim insana bir takım anlam ve değerleri kazandıran, sunan, bir de insana verilmiş olan akılla, duyularla, efendim başka yeti ve kendi çabasıyla ürettiği bilgiler var. Bunların ilişkisi düşünce tarihi, insanlık tarihi boyunca hep problem ola gelmiş. Bunu biliyoruz. Ee, bilim dediğimiz şey ilerliyor tabii efendim, yenileniyor, gelişiyor. Ee, bir dönemden itibaren eski klasik felsefeyle iç içe bilimden e, adına yeni modern denen bir bilim paradigmasına geçildi. Efendim orada da kıyametler koptu. Önce tabii beraber olduğu metafizikten arındı bilim. Efendim metafizikle iç içe olan din de tabii Batı düşüncesi açısından bakıyoruz olaya e, öncelikle. Ve sonra bu ilişki e, çok daha gerilimli bir hal aldı ve bugün de bunun serpintilerini her toplum gibi bizim toplumumuzda yaşıyor. Şimdi şöyle bir soruyla başlasak hocam. Bu modern bilim ve verileri, din dediğimiz yapının ve bizim özelimizde de İslam dininin sunduklarıyla hakikaten bağdaşmaz şeyler midir? Bağdaşmaz gibi gözüküyorsa sebebi nedir? Efendim din bilimi, bilim de dini e, efendim yok mu eder, ifna mı eder? Yani bunlar bir arada düşünülemez mi?
Buyurun.
Elbette hocam. Şimdi e, bilimle dinin bir arada düşünemeyeceğini söyleyenler oldu felsefe alanında, sosyoloji alanında. Mesela işte Auguste Comte bu isimlerden bir tanesiydi. E, bilimin zamanla dinin yerini alacağını söyledi. E, başka birçok felsefeci de modernite kuramlarını savunanlar da buna benzer şeyler söylediler. Fakat baktığımızda bilimsel devrimin kurucuları, bugünkü moderniteye giden süreci de çok önemli isimler, yani Galile'si, Kepler'i, Newton'u hiçbir zaman için yani bilimsel devrimi kendileri yaparken o devrimli yaptıkları bilimin dini yerini alacağını söylemediler. Yani Newton'un din hakkında yazdığı yazılar, bilim hakkında yazdığı yazılardan daha çoktu. Daha sonraki birçok bilim insanı da felsefeci de böyle düşünmedi. Ama yani bilimin başarılarını gördükten sonra bilimin dini yer alması gerektiğini söyleyen görüşte on yedinci yüzyıldan itibaren bir yükselişi oldu. Yükselişi oldu. Muhalifleri hep olmakla beraber. Özellikle tabii on yedinci yüzyılda başlayan bu şey bir yerde on sekizinci yüzyıl, on dokuzuncu yüzyıl, yirminci yüzyılın ilk yarısı özellikle. Daha sonra komünizmin de dünyada yayılmasıyla böyle bir ateist geniş bir topluluğun da oluşmasıyla da destek buldu. Ama dediğim gibi muhalifleri bunun hep oldu. Yani sonuçta buradaki önemli olan bizim açımızdan tabii bunu savunanlar, savunmayanlar olmasından ziyade fikrin doğru olup olmadığı. <clears throat> Yani bilim din ilişkisi derken e, öncelikle şunu söylememiz lazım. Hangi bilimden bahsediyorsun? Yani bilimin içinde de farklı yorumlar olabiliyor diye sormak lazım. Kuantum teorisinin işte hem determinist hem indeterminist yorumlayanlar gibi. Dinin içine gelirsek ne kadar farklı yorum olduğunu da hepimiz biliyoruz. Yani dinin hangi yorumunun burada önemli olduğunu bence gündeme getirmek lazım. Fakat ben şunu söyleyebilirim. Yani benim anladığım şeklindeki din anlayışında sizin de çalıştığınız filozoflardan biri olan İbn Rüşd gibi hala düşünüyorum. Yani bilimle din iki tane kardeş olduğunu, ikisinin de hakikate giden yolların kapıları olduğunu, aralarında bir sorun olmasının mümkün olmadığını söylüyorum. Burada tabii ki birçok kimsenin anlamadığı husus şu oldu. Modernitenin yanılgısı. Bunu George Berkeley de söylemişti. Diğer taraftan e, Wittgenstein de buna dikkat çekmişti. Birçok kimse bilimin belli şeyleri e, tarif etmesini evrenle ilgili evreni açıkladı zannediyor. Mesela bilim yasaları nasıl işlediğini tarif ediyor. Yerçekim yasasını veya suyun kaç derecede kaynadığını. Neden böyle yasaların olduğu evrende var olduğumuzun açıklaması olduğunu zannediyor bir kimse. Oysa biraz bilim felsefesi ilgilenenler bilir ki bu tarif hiçbir şekilde neden bu yasaların olduğunun açıklaması değil. E, dinse burada işte bu daha derinde neden yasalar var, neden evren var, neden süreç bu şekilde de, e, açıklayan, yani bilimin varlık sebebini açıklayan daha derin bir açıklama getiriyor. E, Bu yüzden ben yani e, Kur'an'ın içeriğine baktığımda, evet din adına uydurulanlarla bilimin bir çelişkisi olsa da özellikle e, Kur'an'ın içeriğine baktığımda e, bilimsel şeylerle e, aykırı bir şey görmediğimi de ayrıca belirtmem lazım. Yani ama neler olmuştur peki de buraya gelinmiştir diye sorarsak, mesela işte dünyanın yaşıyla ilgili din adına yanlış ifadeler olmuştur. Bu İslam dünyasından daha çok Hristiyanlıkta olmuştur. Mesela dünyanın altı bin yedi bin yaşında olduğunu söylemişlerdir. Hala bugün Amerika'da mesela din adamları arasında bu Young Earth Creationist, genç dünya yaratılışçılığı diye böyle bir görüşü din adına savunanlar var. E siz böyle bir görüşü din adına savunuyorsanız e, tabii ki e, bilimle çelişirsiniz. Ama Kur'an'da böyle bir tarif var mı? Yok. O zaman bir Müslümanın yani böyle bir şeyi savunması için gerek yok. Aslında bence Hristiyan'ın, Yahudinin de gerek yok. Çünkü eski ayette, yeni ayette bile böyle bir e, tarih yok. Ama sonuçta din adına birileri bunu savununca böyle bir çelişki çıkmış. İşte Bertrand Russell'ın Neden Hristiyan Değilim kitabında mesela işte Hristiyan olmamasının bunu önemli sebeplerinden biri olarak sayıyor. Dünyanın yaşıyla ilgili bu yanlış görüşü. E, aksine ben e, bilimin ortaya koyduklarının dinin birçok temel tezinin anlaşılmasına ciddi katkıda bulunduğu kanaatindeyim. Nedir? Din için çok önemli bir konu ki işte Tehafüt'te Gazali'nin en uzun bölümü ayırdığı konu olduğunu görüyoruz. Mesela evrenin başlangıcı ile ilgili husus. Bugünkü bilim tarihin hiçbir döneminde olmadığı kadar evrenin bir başlangıcı olduğunu gösterebilmemiz için bize imkan sunuyor. Veyahut da evrenin sonu olduğunu. Bu yedinci yüzyılda Kur'an'da ifade edildiğinde bir iman konusuydu evrenin sonu. Yani evreni yaratan isterse sonunu getirebilir diye bir iman konusuydu. Birçok kimse de muhtemelen peygamberimiz alay etmişlerdi. Bu koskoca evren nasıl sonu gelebilir diye. Fakat bugün yani e, orta seviyede bir fizik bilen bir kimse bile evrenin sonunu, sırf dünyanın değil bütün evrenin sonunun kaçınılmaz olduğunu rahatlıkla anlayabiliyor. Bunun dışında bilim ne yaptı yeni dönemde? Baktığımızda e, canlıların vücudunda ortaya çıkan detaylar, e, evrende ortaya çıkan hassas ayarlar, bütün bunlar Allah'ın tasarımının ne kadar üst seviyede olduğunu, ne kadar çeşitli olduğunu söylememiz için bize aslında birçok done verdi. Biz daha on sekizinci yüzyıla geldiğimizde bile Linnaeus'un işte canlılar sınıflamasına baktığımızda birçok kimse daha keşfedememiş olsalar bile o sayıyı, olsa olsa on bin tane bitki vardır, olsa olsa on bin tane hayvan vardır diye düşünüyor. Bakın daha on sekizinci yüzyıla geliyoruz. Şu anda biz toplamda yani on milyondan fazla olduğu kanaatindeyiz. Yani bitkilerle hayvanların toplamında. Bakın birkaç yüzyılda aslında içinde yaşadığımız evrenin ne kadar çok canlılık dünyasının büyük bir çeşitlilik barındırdığını anladık. Hücrenin içine girdik. Hücrenin içine baktığımızda çok sıradan, bakın yirminci yüzyılın başına gelindiğinde hücre içi karbonumsuz sıvıyla dolu bir baloncuk zannediliyor.
Oysa şimdi anlıyoruz ki hücre dediğimiz şeyde bir hücre zarı var ki bir e, çok akıllı bir bodyguard gibi e, gereksizleri içeri almıyor, gerekli olanı içeri alıyor. İçeriden gerekli maddeyi dışarı bırakıyor. Yani böyle çok seçici bir bodyguard. Diğer taraftan hücrenin içindeki D N A müthiş bir bilgisayar, her şeyi ayarlayan. E, proteinlerin her biri bir makine gibi çalışıyorlar. R N A'lar fabrikanın çok akıllı mühendisleri gibi her işi inşa ediyorlar. Bu dediğim şey bir hücrenin içinde oluyor. Mitokondriler enerji üretiyor, enerji santralleri. Yani şurada elimizden tek bir nokta alsak milyonlarcasının olduğu bir şey ve her bir milyonlarcasının içinde bunun olduğunu söylüyor. Bilim görüşü bunu ortaya koymadan önce böyle muhteşem bir sanat var. İşte her bir noktamızda milyarlarca protein var. Yani değil mi? Vücudumuzda milyonlarca hücre içinde milyarlarca protein vardı tek bir noktada. E, milyarlarca protein tek noktada var. Bunlar makineler gibi hizmet ediyor diye birine söyleseydiniz, Allah bu kadar muhteşem sanat yapmış diye siz kafayı üşütmüşsünüz derlerdi büyük ihtimal. Bundan birkaç yüzyıl, birkaç yüzyıl önce değil. bin dokuz yüzlü yılların başında. Çünkü bunların anlaşılması bile bin dokuz yüz ellilerdir. Yani mikroskobun iyice geliştirilmesiyle D N A ve proteinler bulundu. Yani bin dokuz yüzlerin başına gittiğimizde birçok kimse bunu söylese kafayı üşütmüşsünüz derdi. Bilim bize böyle sandığımızdan da muhteşem bir çeşitliliğin içinde, sandığımızdan da muhteşem oluşumların içinde olduğunu olan bir e, evren gösteriyor. Hayret hissimiz,
Evet hocam, şimdi siz, siz şunu e, diyorsunuz aslında, biraz basitleştirirsem ben, yani bilim ve bilimsel araştırmalar ilerledikçe yeni yeni keşifler varlıkla ilgili, doğayla ilgili, insan anatomisiyle ilgili, bitkilerle, hayvanlarla ilgili e, aslında bütün bunlar dinin tezini insanlığa sunduğu efendim inanç ilkelerini güçlendiren, destekleyen, daha açık hale getiren sonuçlar doğuruyor. Ama bu böyle halde, bu halde birileri tutup bunu bir tarafa, öbürleri de başka bir tarafa çekerek aslında İbn Rüşd'ün ifadesiyle süt kardeşi olan din ve bilimi birbirinden ayırıyorlar, düşman haline getiriyorlar.
yani
Aslında böyle değil diyorsunuz.
elbette diyorum, e, yani e, tarihin hiçbir döneminde olmadığı kadar Allah'ın sanatının muhteşemliğini konuşabileceğimiz bir dönemde istiyorum. Demin verdiğim hücre örneği gibi. E, ve bunu böyle bir slogan atmak için söylemiyorum. Master'ı, doktorası, doçentlik, profesörlüğü hepsi bilim din ilişkisi olan biri olarak, hep bunu çalışan bir kimse olarak söylüyorum. E, her zaman da, her isteyen de konuşmaya da hazırım e, bu konuyu. E, bu böyle tarih hiçbir döneminde olmadığı kadar bizim hayret etmemiz için veri var. E, bu hayretten de e, bence evrene hayretten Allah'a hayranlığa, Allah'a minnettarlığa da açılan birçok kapı var açmasını bilenin. Ama eğer ki birisi sorarsa sosyolojik olarak e, madem bu veriler varken neden İşte o zaman ateizm bu verileri e, ateizm için kullanmaya çalıştı. Bunun bir hikayesi var mı? Elbette ki bunun bir hikayesi var. Yani bu hikaye ama bence evrenden gelen veriler değil, dünyadaki sosyolojik değişimler. Mesela kilise ile siyasal iktidarların çekişmesi, siyasal iktidarların o kiliseden kurtulmaya çalışması, din adına yanlış bir şekilde işte dünyanın yaşıyla ilgili veyahut da işte Allah'ın süreçle yaratmasının dine aykırı olduğu gibi kanaatlerin ileri sürüp din adına bunların bazılarını savunması. Ondan sonra komünizm gibi ateist temelli siyasi felsefelerin dünyada önemli bir bölümü egemenliği altına alınması. Yani sekülerleşmenin getirdiği karizma, para ve hazlar merkezli dünya görüşünün yayılması ve bunların neticesinde Allah'ı hazlarımızı bir bozacak unsur gibi bazılarını görüp Allah'tan e, uzaklaşmaya çalışmaları, Allah'ın hayatına kattığı anlamı e, bence anlayamamış olmaları. Yani böyle sayabileceğimiz, yani hem sosyolojik ortamın oluşturdukları ki dünyada hiç olmadığı kadar tarihte e, mobilizasyon oldu, insanlar mevkilerini değiştirdi. Bunlar bence dünya, dünya ile ilgili hırsları çok arttırdı. Dünya ile ilgili artan hırslar dünyaya konsantrasyonu. Bu dünyaya artan konsantrasyon sekülerizmi arttırdı. Sekülerizm tabii ki e, Allah'a hayatta daha çok yer vermeme görüşü. E, Allah'a hayatında yer vermeyenler de birazcık kognitif dissonance teori, bilişsel zıtlık teorisinde olduğu gibi ya yani bu yer verme işlerini meşrulaştıran bir şey buluyorlar. Zaten veyahut da zaten yok ki gibi e, mekanizmalar üretip böylece kendi durumlarını meşrulaştırmaya çalışıyorlar. Bunlar şimdi çok hızlı hızlı söyledim. Yani madem ki bilim dine aykırı bir şey vermiyor, tersine bunu destekleyecek bir şey veriyorsa neden böyle bir algı oluştuğunun da bir hikayesi var. Onun hikayesi olmadığını söylemiyorum. Ama o hikaye bu söylediğimiz hakikati değiştirecek bir e, değiştirecek bir sebep değil.
Yani o hikaye din ve bilimin dışında sosyolojik ilişkiler ve olgular bağlamında gelişen bir hikaye. Efendim, e, halbuki biz dini din, bilimi de bilim diye aldığımızda e, böyle bir hikayenin çok da efendim geçerli olmadığını bu konuda söylemiş oluyoruz. Hocam şöyle bir,
Evet, bir sosyolojik siyasi gelişme var. Bir, iki de din adına ortaya sürülen yanlış görüşler olduğunu diyebilirim. Yani işte bu dünyanın yaşı veyahut da Allah süreçle yaratmaz deyip e, süreçle Allah'ın yarattığını gösterebilecek verilere din adına karşı çıkmak.
evet. Yani bu da yine din adına olan da aslında sosyolojik bir takım şeylerden kaynaklanıyor, çarpıtmalar ya görüşler bilim adına din aleyhine olanlar da aynı zeminde aslında varlık buluyor.
Evet. Evet, o da.
Şimdi hocam geleneksel olarak biz de e, O günün şartlarındaki bilim ve felsefeden yola çıkarak dinin ve dinin de sahibi olarak Allah'ın varlığını ispatlama çabaları var. Sizin de çalışmalarınız var bu noktada, deliller vesaire. Tabii onu ayrı bir program e, yapmamız lazım bizim ve yapacağız da. Fakat e, şimdi en yaygın olan bir hudus delili var. Yani dünyanın bir başı var, bir sonu var. E, bunu gösterirsek Allah'ın varlığını göstermiş oluruz. Ben kabaca söylemiş oluyorum, siz açacaksınız. İkinci bir husus da efendim İbn Rüşd'ün özellikle e, gündeme getirdiği hem dinin hem felsefenin, bilimin ortaklaşa Tanrı'nın varlığını gösteren e, söylemleri olduğunu, kanıtları olduğunu inayet ve ihtira delilleri. Şimdi bu modern bilim ve özellikle de son efendim yetmiş seksen yılda, yüz yıl diyelim hadi biraz daha genişletelim, ortaya çıkan yeni bilimsel veri ve bulgular çerçevesinde bunların işlerliği, işlevselliği sınırlandı mı, güçlendi mi? Ne dersiniz?
Ve bunlar çok güçlendi ama e, herhalde vaktimiz yok. Kısaca ikisine de birer, üçer, dörder dakika değineyim. Şimdi e, e, gerçekten İslam filozoflarının bence maharetlerini en çok ortaya koyduklarından birisi Hudus delili oldu. Burada özellikle Kindi ile Gazali benim gördüğüm kadarıyla ön plana çıkan isimler. Ama Eşari'den Maturidi'ye birçok kimse de Hudus deliliyle ilgilenmiş gördüğüm kadarıyla. Ama ben en sofistike versiyonlarını Kindi ile Gazali'de gördüm. Ee, özellikle tehafütün büyük bir kısmı bu delille de e, alakalı. Şimdi tabii ki bilimsel verilerin olmadığı yerde e, argümanı o şekilde kuruyorlar ki e, biraz daha anlaması zor. Saf felsefi argümanlar bunlar. Yani saf felsefi argümandan kastım öncüllerinde bilimsel veri yok. Ve bugün de bu argümanlar geçerli. Yani bilimle ilgili hangi veriyi ortaya koyarsanız koyun bunlar o, hala savunulabilecek. Çok kısaca bunları çok uzun anlatan biraz da zor argümanlar. Ama en azından şunu göstermeye çalışıyor argümanlar. İleriye doğru gittiğinizde işte sonsuz olduğunu söylemekle geçmişteki sonsuz olduğunu söylemek farklıdır. İleriye doğru gittiğinizde evrenin sonu e, sonsuza doğru gidiyor demek. Siz bir trilyon yıl önce sonraya gitseniz de bir trilyon bir yılı var. Bir katrilyon yıl sonra da bir katrilyon bir yıl var demek. Yani ileriye doğru git demek sürekli olarak git demekten başka bir şey değil. Yani nereye gidersen git artı biri var. Fakat geçmişin sonsuz olduğunu söylemek ontolojik olarak apayrı bir iddia. Bu sonsuzun tamamlanmış olduğunu ifade ediyor. Yani sonsuz tamamlandı da biz buraya geldik. Tamamlanmış sonsuzu söylüyoruz. Daha sonra Hilbert'in ve daha birçok matematikçinin de ortaya koyduğu gibi aslında tamamlanmış sonsuzla ilgili iddia yaptığınızda mantıksal çelişkilere düşmeniz kaçınılmaz. Kindi ile Gazali de bunu ustalıkla ortaya koyuyorlar. Bununla da ilgili yaptıkları şey de bizi şuraya vardırıyor. Yani geçmiş sonsuz olamaz. Çünkü tamamlanmış sonsuz mantıksen, mantıken çelişki içerir. Yani teker teker eklemeyle bir sonsuz oluşamaz. Burada bence yine yaptıkları çok akıllı bir hamle var.
Zaman içinde evrendeki fenomenler içinde bunu söylediklerinde şunun da farkına varıyorlar. Yani evrenin başlangıcının zamanın başlangıcı olması gerektiğini de bu argümanla anlıyorlar. Ki işte yirminci yüzyıl fiziğinde Einstein'ın izafiyet teorisiyle ortaya koyduğu, yani zaman bu evreni içine alan bir fon değil, bu evrendeki çekim gücü veya hızdan etkilenen bir fenomen zaman. Bu şu anda işte C E R N'de yapılan deneylerle falan da zamanın izafiyeti birçok şekilde gösterilebiliyor. Bu zamanın evrene içkin olması ise bizi şuraya götürüyor. Felsefe açıdan dev bir noktaya, Kindi ile Gazali'nin akıl yürütmeyle vardıkları noktaya, evrenin başlangıcı zamanın da başlangıcı olması gerek olduğunu gerektiriyor. Onlar bununla zamanın ezeli olamayacağını söylerken e, hem materyalist ateistlere cevap veriyorlardı. Allah yerine pekala evren ezeli olabilir diyenlere. Diğer taraftan Aristoteles gibi hem Allah hem evren beraber e, ezeli olabilir diyen işte İbni e, Sina ve Farabi'ye de bir yandan e, cevap vermeye çalışıyorlar. Neyse bunlar onların yaptıkları. Peki bugüne geldik, ne oldu? bin dokuz yüz yirmili yıllara geldik. İşte Big Bang teorisi ortaya koydu. Bu teori bize ne diyor? on üç virgül sekiz milyar yıl önce evren çok küçük bir noktadan başladı. Gittikçe oradan genişliyor, genişliyor, bugüne geldi ve daha da genişleme devam ediyor. Bakın on üç virgül sekiz milyar yıl önce minicik bir noktadan bir başlangıç var. Tam da işte hudus deliliyle, soyut akıl yürütmelerle ortaya koydukları. Aslında bin dokuz yüzlü yıllarda entropi yasasıyla da bu konu ortaya konmuştu ki birçok mühendis termodinamiğin ikinci yasası olarak üniversitede entropi yasasını okurlar. Entropi yasası da bize diyor ki evrendeki e, enerji kullanılabilir bir halden kullanılamaz bir hale geçiyor. Yani evrende düzensizlik tek yönlü olarak artıyor sürekli. Toplam düzensizlik. Bu da şunu getiriyor. Evrenin geçmişi sonsuz olsaydı şu anda sonsuz düzensizlik gibi bir durum olması, yani bütün hareketin evrende durmuş olması gerekiyor. Bu olmadığına göre entropi yasası da aslında evrenin bir başlangıcı olmasını gerektiriyor. Ki bu termodinamiğin ikinci yasasıdır. Fiziğin çok temel bir yasasıdır entropi. Big Bang'de evrenin kökeniyle ilgili bizim bugün en temel başlangıç, yani kozmogoni teorimizdir. Yani bunlar dediğin gibi e, zamanında savunan argümanlara destek verdiler. Yani argüman artık bir şekilde şöyle kurmak belki mümkün. İşte ya Tanrı ezelidir ya evren ezelidir. Tarih boyunca fikirlere baktığımızda birinci argüman. İkinci argüman evren ezeli olamaz. Bir, işte Kindi'nin, Gazali'nin ileri sürdükleri saf felsefi argümanlar. İki, entropi yasasının böyle gerektirmesi. Üç, işte Big Bang teorisinin evren ezeli olamayacağını göstermesi. İşte o zaman da dördüncü maddede demek ki Tanrı ezelidir'e varıyoruz. Evrenin ezeli olduğunu gösteremeyen hususlarda. Yani kısacası Daha evvel saf felsefi argüman ileri süren e, Kindi ile Gazali artık günümüzde yine bir felsefi argüman böyle inşa edildi. Fakat artık felsefi argümanımızın bazı öncülleri modern bilimin verilerinden oluşan, o argümana ilave argümanlarla desteklendiği argümanlar inşa etmemiz mümkün. Modern dönem din felsefesi literatüründe de zaten bu kelamcılara atıfla bu argüman günümüz din felsefesi tartışılırken ki Batı'da da tartışırken Kalam Cosmological Argument şeklinde, yani kelamın kozmolojik argümanı şeklinde de savunuluyor. E, gelelim e, şeye, e, İbn Rüşd'ün, tabii İbn Rüşd şunu söylüyordu. Hocam sizin de zaten çalışma konunuz İbn Rüşd'ü benden çok daha iyi bilirsiniz. Yani inayet, ihtira gibi delillere de atıf yaparak yani buna Kur'an delili diyordu. Evrenin tasarımından hareket eden delillere. Ki ben katılıyorum. Yani Kur'an'da baksak genel çerçevesinde daha ön plana çıkan şey evrenin daha çok tasarımına, düzenlenmesine e, atıf yapmaktır. Fakat İbn Rüşd bunu söylerken, yani bence söylediği de doğruydu. E, o, o dönem için ama yani bunu üstüne inşa edebileceği veriler bugüne nazaran çok çok daha azdı. Yani gördüğümüz belli fenomenler, insanın yüzündeki şeyler, canlıların işte barınması, korunması, gökyüzünün güzelliği. Fakat bin dokuz yüz yetmişli yıllardan itibaren mesela fizikte öyle veriler elimize geldi ki artık bunları matematiksel olarak ifade etmemiz mümkün. Nasıl? Yani diyelim ki yer çekimi yasasındaki ufacık bir oynama yapsak, e, yer çekim yasasından kastım sabiti, yer çekiminin sabiti. Yani bu evrenin her köşesinde geçerli yer çekiminin sabitinden bahsediyorum. Yani bu dünyadaki yer çekiminin oranından değil. Yani Andromeda'da da, galaksimizde de, evrenin herhangi köşesinde de aynı sabit geçerli. Yani yer çekimine içkin bir şey, evrenin her tarafına içkin bir şey. Mesela bunu katrilyon çarpı katrilyon birlerde bir değişiklik yapsanız yıldızlar oluşamaz. Yıldızların oluşamaması şu demek, e, molekülleri meydana getiren hidrojen, helyumdan sonraki atomlar yıldızlarla ilgili süreçte oluşuyor. Ya yıldızların içinde oluşuyor ya yıldızlar son bulunca o patlamalarda oluşuyor. E, sonuçta kimyanın başlaması bile mümkün değil yerçekimi sabitiyle oynadığınızda. Yine elektromanyetik kuvvet içinde, yani birçok evrendeki temel kuvvet süreçle ilgili bunu söylemek mümkün. Bunlarla oynadığınızda bırakın canlılığı evrenin herhangi bir köşesinde bir molekül bile ortaya çıkamıyor. Kimyanın bile başlaması mümkün değil evrenin herhangi bir köşesinde. Hani bazen derler ya bu dünyada ortaya çıkmasaydı canlılık evrenin herhangi bir köşesinde ortaya çıkardı. Hassas ayar onu gösteriyor ki hassas ayarlarla oynadığınızda evrenin hiçbir köşesinde molekül ortaya çıkamıyor, yani bırakın canlılığı. Ki canlı birçok kompleks molekülün ortaya çıkması, yani birleşmesiyle meydana gelen bir varlık.
Ve bunu şimdi matematiksel olarak mesela ifade edilebiliyor. Nedir? Diyelim yer çekimi sabitindeki hassas ayar on üzeri altmışta bir. Bu beş kere trilyonu çarpmanız demek. on üzeri on iki trilyonda bir. Yani trilyon çarp trilyon çarp trilyon çarp trilyon çarp trilyonda bir. Veya evrenin genişlemesinde de bir hassas ayar var. Bu biraz hızlı olsaydı böyle dağılacaktı. Hiçbir yine galaksiler, canlılar oluşamayacaktı. Biraz yavaş olsa hepsi kapanacaktı. Buradaki hassas ayarda on üzeri yüz yirmide birlere denk geliyor. Bunlar o kadar hassas ayarlar ki şöyle de bir anlatabiliriz. Ben mesela dünyada birisine deseniz ki ben kum tanelerini görüyorum, senin eline alacağın kum tanesi. Senin elin değdikten sonra kum tanesini ben e, özel bir alet keşfettim, bulurum. E, o da diyor ki haydi bana ispat et. E, Türkiye'deki e, çölle şeye, kumsallardan birine sakladı. Yani o kum tanesini bir kere de bulsak e, herhalde onu kum tanesini benim bilinçli olarak bulduğum, bunun rastgele bir şey olmadığını düşünürüz. Dünyadaki herhangi bütün çöllere, bütün kumsallardan herhangi birinin o kum tanesini saklayıp bir kere de bulsam yine bunun e, yani bu sefer daha da bilinçli olduğu düşünülür. Olasılık düştükçe bunun bulunması. Bütün dünyadaki atomları bir kum tanesi gibi düşünsem, bunlardan bir tanesini bütün evrendeki bu kadar büyük evrende saklasa bir kere de bulsam, yani artık imkansız, mutlaka biliyor bu alet geçerlidir. Yani düşük olasılıkların bir amaca yönelik seçilmesinin arkasında bilinç olduğunu biz güncel hayatımızdan biliyoruz. Mesela diyelim ki bir e, yerde bir para var. Bu parayı almamız için yirmi otuz tane şifre açmamız lazım. Hepsi çok düşük olasılıklar. Yani bir hile burada yapmadan her seferinde şifreleri girip o paranın olduğu yere giriyorsunuz. yirmi otuz tane ayrı şifrenin. Bir kişi neyi düşünür? Bilinçli olarak o şifreleri açtı diye düşünür. Niye? Çünkü düşük olasılıklar her birine tahmin edildi. Canlılığın olması için de evrende o kadar çok hassas ayarlar, düşük olasılıklar var ki o şifrelerden de çok daha düşük. Bu demin söylediğim bütün evrene saklanmış o tek kum tanesini bulmaktan da daha düşük. Yani on üzeri yüz yirmide bir dediğimizde evrendeki bütün atomları değil, atomları meydana getiren, protonları meydana getiren kuarkları, elektronları toplasanız on üzeri yüz yirmiden çok daha küçük bir sayı ediyor. on üzeri yüz yirmide bir bunların bir tanesini yakalamanın olasılığı ve bunlar gibi bir sürü olasılık var. Şimdi bakın günümüzdeki fizik bize canlılığın dünyada değil evrenin herhangi köşesinde ortaya çıkması için bu kadar çok hassas ayarın, bu kadar çok düşük olasılığın arka arkaya Birbirine omuz verdiğini söylüyor. Bu İbn Rüşd'ün de tahmin edemeyeceği de, derece bir inayet delilinin savunulmasına imkan veriyor. Matematiksel koşullarda. E, tabii bunlardan haber olmayan birçok kimse hala yani bilimin e, din, dine aykırı bir durum oluşturduğunu, lehin oluş, zannediyor ve bu oluşturduğu durumlardan da haberi yok ne yazık ki. Bunları ben kısaca anlattım. Şu kitabım var. Belki merak edenler. Allah'ın Varlığının on iki Delili. caner taslaman nokta com'da P D F'i var bunun. Aynı zamanda fıtrat delilleri de var. İnsandan hareketle Allah'ın varlığının hangi delilleri gösterilebilir diye. O, yine onun da e, internet sitemde P D F var. Bu söylediklerim ilk defa işitenler için biraz ağır konular olabilir. Orada daha yavaş bir şekilde okuyabilirler.
Evet. Hocam tabii şimdi e, başlangıç sorumuzu biraz daha e, din bilim ilişkisi çerçevesinde müşahhas hale, somut hale getirsin diye ben iki delili özellikle sorup e, bilimle bağlantısını o yüzden sordum. Biz inşallah en kısa zamanda e, bu e, Tanrı kanıtları, delilleri ve sizin önerdiğiniz bazı deliller var yeni lendirme, argümantasyon olarak.
Evet.
Onlar üzerinde konuşacağız. Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
Sağ olun, var olun. E, takipçilerimizden de yararlı buluyorlarsa bu çalışmalarımızı beğenmeleri, paylaşmaları, abone olmalarını e, özellikle istirham ediyoruz ve kendilerine selam ve saygılar sunuyoruz. Hocam sağ olun, var olun.